Merhaba sevgili aslanlar. İletişim gücünüzün artacağı bugün, ikili ilişkilerdeki sorunları tartışmak ve çözüme bağlamak için de güzel fırsatlar sunabilir. Aklınıza takılan bazı sorunlar varsa bunları görmezden gelmeyin ve çözmek konusunda girişimde bulunun. Bugün 11 Ocak 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Sabah saatlerinde Başak Burcu'nda ve boşlukta ilerleyen Ay, detaylara aşırı dikkat eden eleştirel bir ruh hali verebilir. Bizi bekleyen iş ve sorumluluklar nedeniyle huzursuzluk ve endişe hissedebiliriz. Herhangi bir konuda eyleme geçip sonuç almak zorlaşabilir. Bu nedenle rahat davranıp işleri biraz ertelemek daha doğru olabilir. Öğleden sonra 13.57'de Ay Terazi burcuna geçecek. Daha sosyal ve sanatsal enerjiler altında ilişkilerimize biraz daha özen göstermeye başlayabiliriz. Güzellik, estetik, denge ve uyum konusunda göstereceğimiz hassasiyet günlük yaşamımıza da olumlu yansıyabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz